Dünyanın en iyi editi.
Eşimin sevmediğim özelliklerini söylüyorum.
Yok yok söyleme.
Ama videoyu eşim editliyor.
Gönder gönder gelsin.
Çok korkuyorum.
İlk özelliğimle başlıyorum. Hazırlanmama çok laf ediyor. Ben bir kadınım. Tabii ki hazırlanmam minimum 20 dakika sürecek.
Tamam kardeşim.
2 numaraya geçiyorum. Hazırlanmama 5 dakika kala diyorum ki ben 5 dakikaya hazırım, hazırlan. Diyor ki ben zaten hazırım. Bir
Konuşmasına dayanamayıp hızlandırmış kral.
pantolonumu çeker çıkarım diyor.
Bekliyorum.
Kapıya gidiyorum, hadi çıkalım diyorum. Sonra 10 dakika onu bekliyorum.
Haberim yok. Haberim olmayan bir şeye yorum yapmayın.
Bazen kelimeleri yanlış söylüyor.
Kalite tecavüz.
Ve ben düzelttiğimde bana kızıyor. Hem
Nasıl bu kadar aynı olabilir hepsi?
böyle saçma bir özellik olabilir mi gerçekten arkadaşlar?
Ben dünyanın en kötü adamıyım. <laughs> Hadi görüşürüz.
Her nereye gidersek gidelim navigasyon açılıyor.
Hobi olarak el işi nakış yapıyorum.
Diyorum ki ben mesela buradan gidiş yolunu biliyorum. Bana güvenmeyip yine de navigasyon açıyor.
Abinin ekran süresi 32 saat mi?
Televizyon, telefona
Kanka baba nasıl?
bakarken dünyadan kopuyor.
Galatasaray Antalya maçı ne olur?
Bak en sinir olduğum özelliği bu. Ben ona bir şey diyorum, ne yapıyorum, yanında mıyım? Hiç umurunda değil.
Evet. Bayağı zorlu bir deplasman. Evet.
O an belki önemli bir şey söyleyeceğim ki bazen söylediğim oluyor.
Edit'in efsaneliğinden belli abla telefona daldı.
Şey der yani, onu da kabulüm. Bir dakika hayatım.
Aman aman aman. Pup pup. Aman aman.
Ben bir şey yemek istemiyorum, tamam mı? Bir yerde yeni bir şey denediğimiz zaman ben onun söylediği şeyi denemek istemiyorum mesela.
Yok ya.
Video çok iyi, araya bir kadın giriyor, o kim?
Ama bana zorla da olsa o yemeği denettirecek.
Denemek ister misin?
İnsanların bu konuda özgür iradeye sahip olduklarını düşünüyorum.
Ben sana izin verdim mi?
Umarım
Editlerin güzelliğinden eşinde bulduğu kusurları duyamadım.
çok acımasız davranmamışsındır. Sizlere öpüyorum kocaman.
İyi günler.